Evet, benzinimizi de aldık. Canavarın aç karnı doydu. Bakalım ne gibi şeylerle karşılaşacağız. Ustam kolay gelsin.
Gelse gelsene abi.
Kanka bot açıldı lan. Bot açıldı bu. <laughs> Bir saniye dur. Bot bot. Açıldı fermuarı. Bir şey dayanmıyor lan. <laughs> Tamam. Patladı. Ayak o kadar kaslanmış ki artık patlıyor da. <laughs> Hadi bismillah. Lan ne oluyor? Aküsü zayıf herhalde. Aküsü zayıf. Yata yata. İtelesene kanka. Bastır. Bas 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 bas. Bas bas. Biraz daha, biraz daha. Aküsü zayıflamış abi. Motor yata yata. Allah artık motor yata yata. Motorun aküsü maalesef Camonokko. Yani başımıza bir de akü çıktı. Maalesef. Yani malum soğuklardan dolayı akü bitiyor arkadaşlar. Yani artık şarj olur mu bilmiyorum ama yapacak bir şey yok. <laughs> Görmedim lan. İlk defa böyle bir hataya kalkıştım. Gördün mü? Adama bakayım derken neredeyse arabaya giriyorduk yani. Evet, dalgınlık arkadaşlar, dalgınlık. Böyle şeylerde motor affetmez. Vallahi aküye canım sıkılmadı değil yani. Şimdi dönmek üzereyken nasıl olacak bilmiyorum. Soğuktan dolayı akü bitmiş.
Kanka çok soğuyor ya.
Çok mu sallıyor?
Ha?
Çok mu sallıyor?
Çok sallıyor.
Rüzgardan. Taner baba. Allah. Kral. Bizimki racing geliyor geçiyor kral. Üstüne yatıyoruz. Aşırı derecede var kral var. Açık alan olduğu için rüzgar çok var. Oo, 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 oo. Wow, wow. Koçum benim, sakin ol.
Ben radara girdim. Radara girdim radar.
Normal. <laughs>
Ben son anda kurtardım da.
Şu an seni fazla duymuyorum. Motorun sesinden dolayı. Radarı anladım ama. Bir şey olmaz, gelsin. <laughs> Olur öyle şeyler. Baba Yaga. <laughs> Plakanın güzelliği kral. Selam canım. Uçak pisti bu taraftaydı arkadaşlar. Hatırladığım kadarıyla umarım yanlış gitmeyiz. Uzun zaman oldu gelmeyeli arkadaşlar. Ama güzel bir yer, böyle trafiğe kapalı harika bir yer. Umarım jandarma falan olmaz. Hadi bakalım.
Selamünaleyküm. Hocam nasıl girebiliriz oraya? Buradan mı giriliyor?
Bir çift yapıyorum da. Biz de büyük makineyle öyle giriyoruz. Yapacak başka bir yer yok ya.
Anladım. Bayağı bir sıkıntılı yani burası.
Girer girer bir şey olmaz.
Eyvallah, sağ olasın. Uçak pisti. Oğlum bu ne lan? Nasıl bir yer lan bu? Ortalığı karıştıralım bir. <laughs>
Abi bir kere gaz verebilir miyim?
Ne, ne gaz amına koyayım. Kayıtta mıyız? Kayıtta mısın?
Kayıtta kayıtta aynen.
Bir kere gaz verebilir miyim abi?
Ne gaz amına? Abi iki dakika. Seni hep videolarını beğeniyorum, hiç şey yapmıyorum.
Eyvallah canım benim. Adamsın.
Geleceğim birazdan abi.
Seni fazla duymuyorum ama sesten dolayı.
Ya, yanına geleceğim birazdan.
Eyvallah.
Bek, bek.
Gaz verebilir miyim?
Biraz verebilirsin. Yeter.
Eyvallah abi.
Tekrar edip geliyorum. Dinlen.
Hoş bulduk canım. Hadi gidelim.
Abi selamünaleyküm. Nasılsın abi?
Sağ ol canım, siz nasılsınız?
Ya ben seni beklemiyorduk burada ya. Beklemiyorduk seni burada.
Aynen, bir buraya turlayayım dedim.
Ha, iyi yapmışsın abi.
Kanka.
Kaskımı taksam da bir kere arkana gelsem olur mu?
Ee, arkama almıyorum ya. Canım benim. Merhaba canım.
Denizservan mı?
Yok, başka biri bu. <laughs>
Programı geldi ama.
Ne yapıyorsunuz? Merhaba, merhaba. Merhaba. Ne var ne yok?
Abi havalar.
Merhaba canım.
Abi Outlet'te fotoğraf çekmiştik, hatırlıyor musun?
Vallahi tam hatırlayamıyorum.
Hikaye atmışsın hatta.
Doğrudur.
Ha aynen hatırladım. Ne var ne yok?
İyi abi sen bir fotoğraf çekelim.
Olur olur çekebilirsin.
Beni arkana al da bir çeker yapar mısın?
Kanka şunu da alsana.
Abi beni arkana al da bir çeker yapar mısın ya? Beni arkana al da bir çeker yapalım.
Arkama kimseyi almıyorum. Şimdi seni alsam diğerlerine haksızlık olur, tamam mı? Çek bakalım hadi.
Abi kaskı çıkar da görün. Bence olur. Bence olur. Şey, açık mı kamera?
Açık açık.
Ben, ben, ben istesem sonra bana atabilir misin onu?
Ne?
Video çeksek beraber onu atabilir misin birazdan?
Bilmiyorum, vaktim olursa anca.
Tamamdır abi. Hadi abi.
Var. Çok da dert etme. Kim? Ya nereden geliyorlar? Hadi kanka gel.
Oğlum bu ne lan? Oradan mı geliyorlar?
Oradan gelirler gelirlerse.
Oradan mı geliyorlar? Hani kimse yok?
Birazdan gelirler. Ormancı gelir buraya, anons geçer. Gelmiş herhalde, anons geçmiş, Yunuslar gelir birazdan. Burada drag pisti var, drag gidiyor.
Oğlum buraya nasıl sokacağız ya?